Herkese merhabalar. Mükemmel bir sömestr tatilindeyiz. Okullarımız tatil, evimize güzel güzel dinleniyoruz. Nasıl gidiyor Tonguç'um?
Evde Fortnite, Brawl Stars kasıyorum.
Ama her zaman da bilgisayar oynanmaz Tonguç'um. Birazcık dışarı çıkmalısın, kartopu da oynamalısın.
Kartopu da oynuyorum hocam.
Ha çok güzel. Kartopu da oynuyorsan çok güzel. Bazı illerimize yağmamış olabilir ama İstanbul'da bayağı bir kar yağdı. Gerçekten öğrenciler çok sevinçli. Gerçi okullar zaten tatil olmuş o sömestrden dolayı ama kar tatilinde tadını çıkarıyoruz. Burada şu çok çok önemli arkadaşlar. Sizlerden gelen yorumlara baktığımızda şöyle şeyler gördük. Sizin sayenizde matematikte başarılı olmaya başladım. Teşekkür ederim hocam. Ara tatil için kaynak önerebilir misiniz? Ya da Coffee Dream demiş ki kahve rüyası.
Çok değişik ismi varmış.
Evet, bence çok değişik bir isim varmış. Şimdi bana bir söz ver, bu tatilde oturmak yok, ekslerini kapat, bundan sonra bir şey olmaz diyenleri haklı çıkarmak istiyorum demiş. Söz veriyorum. Ben kendime söz verdim, plan yapıp çalışacağım. Bunun için sizden öneri bekliyorum Tonguç demiş. Şimdi arkadaşlar Coffee Dream yani kahve rüyası ya da ASMR bütün arkadaşlarımızı öncelikle tebrik ediyoruz. Yani sömestr tatilinde sadece ne yapılır?
Sadece yatılır.
Sadece dinlenilmez. Sadece dinlenilir, sadece yatılır yanlış Tonguç'um. Sadece dersle çalışılmaz. Ama sizler hem ara tatilde tatil yapıyorsunuz hem de neler çalışabiliriz diye bize yorumlar atıyorsunuz. Öncelikle bütün yorumlar için çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Bizler de sizler için zaten 6. sınıfta efsanevi bir paket hazırladık. 6. sınıf şampiyon paketi. Şampiyon olmak isteyenlere özel, içerisinde birçok kitabı barındıran ve harika kitaplar bulunan bir set. Hemen şöyle hadi beni aç diyelim. Şöyle açıyorum. İçerisinde şöyle gösterelim. Birincisi Tonguç Dinamo Türkçe Soru Bankası. Aynı zamanda Dinamo Matematik Soru Bankası, Dinamo Fen Soru Bankası, Dinamo Sosyal Soru Bankası, Dinamo İngilizce Soru Bankası ve 6. sınıf tüm dersler Soru Bankası var. Ve hepsi bu 6 kitap 6. sınıf şampiyon paketinde sizlere çok daha avantajlı bir şekilde geliyor. Peki bu kitapların özelliklerine bakacak olursak bu kitaplarımızın hepsinde dijital sorular var. Dijital sorular kitabın haricinde ekstra sorulara ulaşmanızı sağlıyor. Yani diyelim ki bu soruları yaparken takıldığın zaman ne yapıyorsun Tonguç'um?
Arkadaşlarıma soruyorum, hocalarıma soruyorum.
Arkadaşlarına sorabilirsin, çok güzel, ama diyelim ki arkadaşın müsait değil. O zaman annen baban da müsait değil, hocan da müsait değil. Bu durumda kare kodu okutarak soruların çözümünü uzman öğretmenlerden tane tane detaylı bir şekilde dinleyebilirsin. Uzman öğretmenlerden dinledikten sonra, bunları güzel güzel dinledikten sonra seni bekleyen diğer şey ne biliyor musun Tonguç'um? Ekstra dijital sorular. Bu dijital soruları da çözdüğünde bu kitaptakinden çok daha fazla soruya ulaşıyorsun.
Dinamo soru bankalarında var mı hocam?
Evet, Dinamo soru bankalarında da var. Hiç merak etme. Dinamo soru bankalarında da yine senin için hazırlanmış süper ekstra dijital sorular var. Burada testini bitiriyorsun. Ardından senin için hazırlanmış ekstra dijital soruları çözebiliyorsun. Ve aynı zamanda Dinamo soru bankalarında senin için hazırlanmış özel ekstra yazılıya hazırlanan kısımları da var. Burada hem sosyalde, hem İngilizce'de, hem işte fende, matematikte, Türkçe'de süper sorularla başarıdan başarıya koşacaksın Tonguç evladım benim. Burada tabii ki 6. sınıf şampiyon paketi ve diğer paketlerimiz, bunları ayrı ayrı da alabilirsin ama şampiyon paketi daha avantajlı hale geliyor. Açıklamadaki Tonguç mağaza linkinden ya da sana en yakın Tonguç yapısından isteyebilirsin demiştik. Şimdi yapman gereken şey çok basit. 15 tatilde yani sömestr tatilinde tabii ki dinleneceksin ama bir an önce ikinci döneme hızlı bir şekilde başlamak için bizim tekrar kamplarımızı da izle. Orada sana biliyorsun tüm dersleri süper bir şekilde.
İzliyorum zaten hocam.
Aferin, izlediğin için tebrik ediyorum seni. Onları da izle, ardından da ikinci döneme harika bir şekilde başla, şampiyon bir şekilde başla. Hadi bakalım ödüllü sorumuzu yap, yorumlara yolla Tonguç'um.